Bu cümlelerde virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur diyor. Öncelikle şıkları okuyalım. A. Hitap için kullanılan sözcüklerden sonra konur. B. Tırnak içine, içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra konur. C. Kabul, red, teşvik bildiren sözlerden sonra konur. D. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan sözcüklerin arasına konur. Bakalım arkadaşlar. Birinci örneğimiz, değerli dostlarım lütfen beni dinleyin cümlesi. Burada hitap için kullanılan sözden sonra konulmuş. Dolayısıyla A şıkkı gitti. İkinci örneği okuyalım. Evet, yıllardır ondan haber alamıyoruz. Burada da onay, kabul bildiren sözlerden sonra konmuş virgül. Dolayısıyla C şıkkını eledim. Üçüncü örneğe bakıyorum. Birazdan ders başlayacak dedi. Burada da tırnak içine alınmamış alıntı sözden sonra kullanılmış arkadaşlar virgül. E B şıkkını da eledim dolayısıyla. Geriye hangisi kaldı? D şıkkı kaldı. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan sözcüklerin arasına konur maddesine ilişkin bir kullanım yukarıda yoktur arkadaşlar. Yani cevabımız Denizli şıkkı. Bu cümlelerden herhangi birinin sonuna aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilemez? A iki nokta, B soru işareti, C nokta, D üç nokta. Bakalım. İlk örneğimiz şöyle. Kişilik gelişiminize önem veriyor musunuz? Burada arkadaşlar soru cümlesi olduğu için soru işareti koyuyorum ve B şıkkını eliyorum. İkinci örneğim, bu aralar ondaki değişiklik dedi. Burada e, tamamlanmamış bir yargı söz konusu olduğu için üç nokta koyuyoruz. D'yi eledik. Üçüncü örneğe bakalım. Yarınki törende görevli olanları sayıyorum dedi. iki nokta koyacak ve görevli olanları sıralayacak. Dolayısıyla A şıkkını eledim. Buraya da iki nokta koydum. Sadece C şıkkındaki nokta işareti boşta kaldı. Yani cevabımız C şıkkıdır. Bu cümledeki kısa çizginin kullanılma amacı aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım cümleyi. bir Temmuz yirmi dokuz Ağustos tarihleri arasında Modern Sanat Müzesi'nde yedi on iki yaş grubundaki çocuklar için eğlenceler başlayacaktır demiş. Şimdi burada arkadaşlar iki yerde kısa çizgiyi kullanmış. Bunların kullanım amacı nedir? bir Temmuz ile yirmi dokuz Ağustos arasında olduğunu belirtmek için ve yedi ila on iki yaş grubu arasındaki kişileri kapsadığını belirtmek için. Yani C şıkkında verilen sözcük ya da sayılara ve ile ila ilişkisi katmak anlamında kullanılmıştır. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.
Bu metindeki noktalama yanlışı aşağıdakilerin hangisiyle giderilebilir dedi. Şimdi bakalım, metni okuyalım. Nerede noktalama yanlışı yapılmış bulalım. bir. İlk romanını yazarken ismini düğüm koymak istemiş. Burada yazım yanlışı yok. A şıkkı gitti. B. Bu eserde yazar içindeki düğümü anlatmış, okurun karşısına olduğu gibi tüm gerçekliğiyle çıkma cesareti göstermişti. Burada da bulamadım. Eledim. üç. Roman, romanı okurken Ankara'nın isli havasını, kalabalık kaldırımlarını, ayazını sanki oradaymışçasına hissedebilirsiniz. Burada da yazım yanlışı yok. Eledim. D'ye geldim. Kayserili dedi. Bakın ilk sözcükten yazım yanlışını buldum. Özel isimlere getirilen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz arkadaşlar. Demek ki şu şekilde yazmalı. Kayserili şeklinde bitişik yazmalı. O zaman D şıkkı doğru oluyor. Dördüncü cümlede Kayserili ifadesindeki kesme işareti kaldırılmalıdır dedi. Cevabımız bu soru için Denizli'dir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde hem yazım hem noktalama yanlışı vardır? Şimdi arkadaşlar birinci, ikinci ve üçüncü cümlelerde hem yazım hem de noktalama yanlışı aynı anda bulunmuyor. Ancak dördüncü cümleye geldiğimde bakıyorum Kayserili derken burada kesme işareti kullanılmaması gerekiyor. Ee, özel isme gelen yapım eki olduğu için bitişik yazılmalıydı. Noktalama işareti bu kısımda var. Bakalım yazım yanlışı nerede var? Kayserili zengin bir ailenin oğlu olan gencin hayata bakışı ve Ankara'da yaşadığı deneyimler sürükleyici bir dille anlatılıyor. Burada oğlu ifadesi arkadaşlar, oğul sözcüğüne ünlü bir harf ek olarak geldiğinde buradaki aradaki e, oğul sözcüğündeki u düşer. Buna da ünlü düşmesi diyorduk zaten. beşinci sınıfta görmüştük bu kuralları. Dolayısıyla burada yazım yanlışı söz konusudur. Yani e, dördüncü cümlede hem noktalama yanlışlığı hem de yazım yanlışlığı yapılmıştır. Cevabımız Denizli şıkkı. Yukarıda yay ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işareti getirilmelidir? Kabataslak bir şekilde okuyarak e, noktalama işaretlerini doldura doldura gidelim. Kapalı çarşıdan sonraki durağımız Bedesten oldu. Şimdi burada arkadaşlar kapalı çarşıdan derken kesme işareti koymalıyım. Bakıyorum bütün şıklarda kesme işareti verilmiş, hiçbirini eleyemedim. Bedesten oldu dedikten sonra nokta koymalıyım. Yani ikinci noktalama işaretim nokta olacak. D şıkkını eledim. D'de üç nokta olarak verilmiş.
Devam ediyoruz. Bedesten in her tarafı halıydı diyor. Şimdi burada arkadaşlar bedestenden sonra yine kesme işareti getirmeliyim. Ve her tarafı halıydı dedikten sonra noktayı koymalıyım. Bakalım hangi şıkkı eleyebiliyorum. Şu an hiçbirini eleyemedim. Hepsi aynı gidiyor. Devam edelim. Burası hediyelik eşya, özellikle de halı satış yeri gibiydi diyor. Sonuna nokta koyacağım arkadaşlar. Yargı tamamlandığı için. Sonunda nokta olmayan A şıkkını eliyorum. Burası hediyelik eşya dedikten sonra da virgül getirmeliyim. Özellikle de halı satış yeri gibiydi diyorum. E, dolayısıyla nasıl olacakmış? Kesme işareti, nokta, kesme işareti, nokta, virgül, nokta şeklinde. Bu da B şıkkında sıralı bir şekilde verilmiş. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar.